Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle EVA'dan tavşan yapacağız. Gerekli olan malzemeler: EVA, karton, yuvarlak bir şekil, pirit,
Olsun kapris yok. Bir de bu yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan.
çeşitli kalemler.
Yine yine yerlere ser beni illere.
Önce yanımda bir karton var benim.
Sana ben tutuşur kül olurum.
Kartonumuza yuvarlak bir şekil çiziyoruz.
Sürerim alayı savaşır tuş olurum. Yarası hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşın geçersin enleri. Yarası hatırlatır bütün dikenleri.
Makas yardımıyla kesiyoruz.
Yakışır bir gözyaşın geçersin enleri. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Çok çok.
Tavşanımızın kafası hazır. Şimdi sıra kulaklarına geldi. Kulaklarını sarı yapmayı düşünüyorum.
Olsun kapris yok. Bir de bu yanaktan bam bam bam. Geri aldık baştan. Yine yine yerlere ser benim illere.
Bunu da EVA'dan yapacağız.
Kıyamam sana ben. Tutuşur kül olurum. Sürerim alayı savaşır tuş olurum. Yarası hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşın geçersin enleri. Yarası hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşın geçersin enleri. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok.
Kulaklarını da makas yardımıyla kesiyoruz.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok çok. Çok çok. Çok çok çok. Yarası hatırlatır bütün dikenleri. Yakışır bir gözyaşın geçersin enleri.
Kulağı hazır. Şimdi sıra geldi yapıştırmaya.
Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok çok. Yanına yanına al beni yanına, yakışırız ama çok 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 çok.
Dişlerini beyaz yapacağız. O yüzden beyaz eva lazım. Sıra geldi gözlerini ve bıyıklarını yapmaya. Bunu piritin kapağıyla yapabiliriz. Evet, tavşanımız hazırdır. İster dolabınızı süse, ister arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.